Arkadaşlar hepinize selamun aleyküm. Türkiye'nin en çok sevilen C sedanlarının başında gelen ve sorunsuzluk dendiğinde ilk akla gelen model unvanını taşıyan araç Toyota Corolla çok beğenilen son kasasına makyaj operasyonu uyguladı ve güzel olan aracı çok daha etkileyici hale getirdi. Ha bu arada neden en sevilen sedanların başında geliyor dedim, onu da açıklayayım arkadaşlar. Geçtiğimiz senelerde fiyatı neredeyse Fiat Egea ile yarışıyordu ve Egea'dan sonra en çok satan otomobil olmayı başarmıştı. Hatta Egea sedanın yanına Station Wagon, Hatchback ve Cross versiyonların satış adetlerini yazmazsak belki Egea'dan bile daha fazla satmayı başarmıştı Corolla. İşte bu yüzden en sevilen C sedanların başında Corolla geliyor dedim. Haksızsam haksızsın değil. Son kasa Corolla'ya ben bile bayılıyorum ve hibrit olanından bir tane alalım mı acaba diye düşünüyorum ara ara. Yalan yok. Bazı ilan sitelerinde, sepetimde, daha doğrusu favorilerimde hibrit Corolla'lardan da bir tane var arkadaşlar. Bayağı hoşuma gidiyor tasarımı hibrit olmasından dolayı, teknolojisi. Ve işte o çok satan ve çok sevilen Corolla yenilendi. 2023 model olarak karşımıza çıkmaya hazırlanıyor. Neler değişti derseniz hemen bir bakalım yeniliklere gelin. İlk yenilikler aracın renk seçeneklerinde. Artık çok daha yeni ve çekici renk seçenekleri Corolla'nın üzerinde yer alıyor. Ön yüzde ilk dikkat çeken ızgaranın yenilenmiş olması ve sis farlarının çok daha çekici bir hale getirilmiş C formlu sütunlarla çevrilmesi. Ama en önemli yenilik belki de bilet farların araca eklenmesi ve bu bilet farlar adaptif far asistanıyla gelecek deniyor. Karşıdaki araca göre ışıkların şiddetini ve nereye aydınlatacağını ayarlayacak diyor. Ancak burada bir küçük not eklemek istiyorum arkadaşlar. Bu güzel özellik Türkiye'de üretilen sedan Corolla'da sanırım olmayabilirmiş en üst pakette bile. Station Wagon ve hatchback olan yurt dışı üretimlerinde olabileceği söyleniyor ki İnşallah öyle bir şey yoktur. Sedan'a da gelir inşallah bu güzel özellik. Yeni Juniper mavisi ve koyu yeşil renklerde oldukça dikkat çekici duruyor aracın üzerinde. Ama yalan yok. Şu anki versiyonun lansman rengi de benim bayağı beğendiğim bir renk. İçeride de yenilikler var ve bunlardan en çok göze çarpanı direksiyonun hemen arkasındaki dijital kadranlar. Malumunuzdur Megane'da da Corolla'da da hatta eski kasa Civic'te de dijital kadranlar çok da dijital kadran gibi değildi. Toyota burada güzel bir yenilemeye gitmiş ve o eski ekranı atmış. Yerine ise harika görünen, tamamı dijital olan 12.3 inçlik bir dijital ekran yerleştirmiş araca. Ve yine orta kısımdaki ana ekranı da değiştirmiş. Eskisinin yerine çok daha kaliteli ve teknolojik olan 10.25 inçlik bilgi eğlence ekranı yerleştirmiş. Zaten iyi olan eski Corolla'nın güvenlik özelliklerine de ekleme yapmışlar. Kör nokta gösterimi, bakın kör nokta uyarısı demiyorum, kör nokta gösterimi, yani yeni Civic'teki gibi ya da Hyundai Tucson'daki gibi sinyal verince o yönü gösteren kameraların olduğu bir sistem. Park çıkış asistanı ve arka koltuklar için hatırlatıcılar eklenmiş aracın güvenlik donanımlarına. Ve geldik makyajın en güzel, en etkileyici olarak gerçekleştiği bölüme, yani motorlara. Hibrit versiyonlu Corolla bizim ülkemizde 1.8 litrelik karman bir motorla ama az güçle satılıyordu ve sıfırdan 100'e 11 saniyede çıkıyordu arkadaşlar. Son hızdaysa oldukça gerilerde kalıyordu. Şimdi o 1.8 litrelik hibrit motor yenilenmiş ve çok daha albenili bir hale getirilmiş. 1.8 litrelik motor artık toplamda tam 140 beygirlik bir güç sunacak ve sıfırdan 100'e 9.2 saniye gibi oldukça etkileyici bir sürede çıkacak. Neredeyse 2 saniye daha iyi şu an satılan hibrit Corolla'lardan. Bir de bizim ülkemizde satılmayan ama oldukça fazla talibi olan 2 litrelik hibrit motor var. O motorda güçlendirilmiş ve tam 196 beygire çıkartılmış toplam gücü. Bu sayede sıfırdan 100'e sadece 7,5 saniyede çıkma yeteneği kazandırmış Corolla'ya. Ancak bu versiyon vergi sorunundan dolayı bizde satılmayacak, haberiniz olsun. Ve gelelim 2023 model Corolla'ların satışa çıkacağı tarihe. Arkadaşlar 2023 yılının ilk çeyreğinde, yani hemen başında satışa çıkartılması bekleniyor yeni Corolla'ların. Ancak malum krizlerden dolayı çok otomobil bulunamadığından eldeki eskileri bitirmeden getirmezler. Gerçi elde kalan eskileri de satışa bir koysalar bir ay sürmez tüm stokların tükenmesi ama neyse. Fiyatlara baktığımızda şu an bile 800 bin liralara dayanan hibrit Corolla'lar herhalde yeni kasayla yeni motorla birlikte 1 milyon liraya çıkarlar. Allah sonumuzu hayır eylesin arkadaşlar. Amin. Daha 1-2 sene önce bu arabalar 200-250 bin lira değil miydi ya? Ne oldu abi bize böyle bir anda? Anlayan bilen lütfen bir söylesin ya. Yenilenen Corolla ile ilgili anlatacaklarım benim şimdilik bu kadar. İnşallah geldiğinde görürüz. Daha fazla güzel özelliği ve uygun bir fiyatı var mı? Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı da unutmayın ha.